Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Clash Royale'deyiz ve şimdi dilerseniz maçlara geçelim. Bugün çok sessizim. Yorgunum, sinirliyim. Çok şey var yani. Ama çok nazik bir şekilde günü kapatmayı düşünüyorum. Bugün ilk defa belki de küfür duymayacaksınız. Niye biliyor musunuz? Çünkü iş yerindeyim. <laughs> Evet, sesim çok kısık geliyordur. Yüksek ihtimal ne yapalım işte video çıksın, konu çıksın diye elimizden geleni yapıyoruz. Boş durdurmamaya çalışıyorum kanalı. Kaç haftadır da şu ligdeyim. Çünkü hiç gene fişekçili bir deste yüksek ihtimal. Bu ekran niye amına koyayım kapanıp duruyor. Aa, tamam. Büyücü ve tamam büyücü evrimi var, anladık. Aa. Kuleye gitti. Güzel, o büyücüyü alırız. Nice. Oğlum normalde böyle siz alev topu yok. Hayırdır ya. Ve herkes kafasına göre şeyler alıyor zaten. Orası da ayrı mesele. Şimdi mini PK da yok normalde. Tamam kanka, en iyi oyuncu sensin ama. En iyi oyuncu sensin. Biz oyun... Aa. Kral bir anti atmadığım bir gün olsun, yalvarıyorum ya. Şimdi büyücü atacak o tarafa. Büyücüyü şöyle çekeceğim. Ananı sikeyim. Sıçtık. Bir şey yapamadık ki. Oğlum böyle salaklarla oynamak gerçekten beni üzüyor. Hem de çok üzüyor. Öküz gibi vurdum orospu çocuğu seni. Neyse. Sarışın da ama neyse. O kuleyi alsın o. Aa, şifacı da öldü ki. Hepsine vuruyor mu bu? Yok. Oy oy. Gene maç. Hüsranlı bir maç kaybediş şeklimiz, yemin ediyorum. Elektro vur onlara. Salsa alsam var ya çok havalı olur ya. Ama 7 saniye maçı alamayız.
Adam harbi dalga geçti resmen bizimle. Daha bunun ötesi yok. Ya sen bir sus. Totoş seni. Bir suyumdan alayım. Elimden geldiğince iyi maçlar atmaya çalışıyorum da. Bir dakika, müşteri geliyor. Galiba. Oğlum dur lan. Allah kahretsin. Allah gerçekten kahretsin. Hayır hayır, buna basmayacağım lan. Toplayıcı 6 seviye oldu. 100 ender de buradan aldık. Artık kraliyet devi destesine geçeceğim zaten. Şunları da alalım. Normalde ben şuradaki sandığı açacaktım. Ama gitmiş. Neyse, maçlara devam. Bugün 3 maç çıkaracağız. Çünkü evde çekemedim. Tamam. Oraya vur. Abi yine maçta gerçekten koymak istemiyorum da editle de uğraşamam. Gerçekten rokete bas kanka. 4. İksiri kalmaz roket basarsın. Aa. Ya çıldıracağım ya. Neyse, roketi yok en azından. Ona sevinelim. Felaket kulesi yok. Tamam, sen orayı aldığını zannediyorsun ya. Aldın. Okey, aldın. Tamam. O Tesla'ya gitmez ki. Geri zekalı. Tomruk atman lazım. Oo. Oo. Ya gene oğlum anti atarken biraz utan lan. Kur'an çarpsın utan. Sen ne şerefsiz bir oyuncusun ya. Prenses atar salaktır. Ama bu maçı zaten alacak bu arada bak. Güzel. Ejder onu al. Adamsın. Kuleye vurmasın o. Heh. Öyle. Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Sulu boya gibi. Neyse. Kuleyi aldım. Tamam. Tek evrimi var. Onu da şeyden yana kullandı. Güzel. Kullanmış. Şövalyeden yana.
Sen gerçekten alabileceğine inandın mı? Şöyle yapacağım. Oraya dokunmazsak çok alır mı? Alamaz herhalde diye tahmin ediyorum ya. Tamam aldık ya, maç bizde. Ağlayacağım. <laughs> Böyle de bir oyuncuyuz işte, görüyorsunuz. Son maç atalım. Umarım son maç alırız. Artık ben de şu ligde kalmaktan sıkıldım da işte ne yapayım. Videodan videoya giriyorum yani. Evet. Son maç inşallah kimse gelmez. Yoksa keseceğim videoyu ve uğraşacağım. Tamam. İksir golemi okey. Şifacı ona da okey yani. Okey değil de neyse okey değil. Kanka üçü de vursaydın çok candın ya. Vur hepsine. Al o şifacıyı. Heh, çok iyi. Okey tamam, kral cansın. Şu an ne tutabilir ki? Kötü oldu. 5x'in çöp ama. Şimdi onu ben oduncuyla arkaya çeksem. Şöyle gel. Tamam. Fişekçi atabilir. Şunu da şöyle çekelim. İskelete. Nice. Tersine iksir golem basacak. Yüksek ihtimal. Hepsi boom. Oradan gelecek. Bir hasar yediği taraftan gelen insandan bir hayır gelmez ki. Ben de onu anlamıyorum. Toplayıcı kuralım abi. Zaten 15 saniye var. Onu barbarlarla alırız. Şifacısını. Tamam. 3, 4, 5. Şöyle yaptık mı?
Tamam. <laughs> Durdurabilen aşık olsun şu hatada yani. Daha da bir bok yapamaz. Fişekçi de gelsin şöyle. Gitti kanka, kulen gitti. Alo. O orduya bak. Buralar 15 saniye 3 taç çekerdi işte. Hem 3 taç değil 10 taç çeker. <laughs> Ağlayalım. Evet, güzel maçlar göründü. Bugün çok sakin oynadım. Anasını sikeyim, çok sakin oynadım. Ah. Son maç var da atmayacağım. Videoyu duruyorum. Sandıkta görüşürüz. Evet beyler, geriye döndüm. Herhalde bu. Ah güzel. Tamam. Son maçımızı da attık. Ender geldi. Ender herhalde 7506 belki zaten dilenciye sadaka verir gibi verdiler. Okey. Bir önceki maç buydu. Son maçı da attım. Video uzamasın diye birazcık kısa tutmaya çalışıyorum. Son maçta bu salaklaydı Roger'le. Bitti. Videoyu durduruyorum. Artık kapatıyorum yani. Kapanışa geçelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Oyun niye dondu lan? Heh. Krodevini aldık. Bu arada yeni oyun çıktı. Brawl bilmem ne. Supercell'in yeni oyuna başladım. Onda yakında videolarına başlayacağım. Telefon donmazsa, güzel videolar çıkarsa. Hoşçakalın. Abone olun, like atın, atmayanı sikeyim bu saatten sonra artık ha. Neydi o oyun adı? Şimdi göreceğiz buradan. Squad Busters, tamam. Rol ne alaka amına koyayım. Hadi. Bay bay.